Ne zaman böyle ormanlık bir alana girsem, böyle çam ağaçlarının içinde dolaşsam, aklıma annemin çocukluğumda anlattığı bir hikaye gelir. Biraz hüzünlü bir hikayedir, biraz dramatiktir, masalsıdır ama hayatın içinden gerçeklerin ta kendisi olan bir hikayedir. Annem hikayesini genelde bir varmış bir yokmuş diye başlardı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, memleketin birinde bir köy varmış. Bu köyde iki çocuğuyla birlikte mutlu mesut yaşayan bir aile varmış. Baba çiftçilikle uğraşır, anne hem çocuklarına bakar hem ev işlerini yaparmış. Bu güzel, mesut günler, mutlu günler uzun süre devam etmiş. Çocuklardan biri 5 yaşına, biri de 7 yaşına gelmiş. Ve kader bu ya, çocukların anneleri birdenbire hastalanmış. Babası, çocukların babası eşini götürmedik doktor bırakmamış. Her yere götürmüş. Hacıya hocaya bile götürmüş. Yeter ki karım iyi olsun, ailemizin mutluluğu devam etsin diye. Ama ne var ki kadının derdine kimse derman olamamış. Ve bir gün kocasının kollarında ruhunu teslim etmiş. Tabi gözyaşı, ağıt, üzüntü içerisinde kadını köy mezarlığına defnetmişler. Adam çocuklarına kol kanat germiş. Annelerinin yokluğunu hissettirmemeye çalışmış. Ama tabii ki anne ile baba bir olmaz. Baba annenin yerini tutmaz. Anne babanın yerini tutmaz. Çocuklar annelerini özlerken bir yerde içli içli, sessiz sessiz ağladıkları günler çok olmuş. Adam da tabii ki üzülüyormuş hem çocuklarının haline hem eşini kaybetmiş, yalnız kalmış.
Ve günler bu şekilde devam edip gitmiş. Ve bir gün adam çocuklarını yanına çağırıp onların başını okşamış, sevmiş, yanaklarından öpmüş. Ve demiş ki, evladım ben annenizi çok severdim. O da beni çok severdi. Mutlu, mesut yaşıyorduk ama onu kaybettik. Ben de sizin kadar çok üzgünüm. Sizin kadar onu çok arıyorum demiş. Babalarının duygusal konuşması çocukları daha da içlendirmiş, daha da hüzünlendirmiş. Babalarına daha çok sokulmuşlar, sarılmışlar. Koltuk altlarına, kanatlarına daha çok sığınmışlar. Babaları onları daha çok sarıp sarmalamış. Ama adamın niyeti başkaymış. Bu da birkaç gün sonra evdeki hareketliliğin artması, bir süre sonra da eve genç bir kadının gelip yerleşmesiyle ortaya çıkmış. Ve çocuklar o an anlamışlar ki babaları kendilerine bir üvey anne getirmiş. Üvey anneleri başlarda çocuklara çok iyi davranmış. Onlara gerçek annelerini aratmamaya çalışmış, çabalamış. Giyimleriyle, yemelerle, içmeleriyle ilgilenmiş. Kocasına da aynı şekilde ihtimam göstermiş. Ama gel zaman git zaman işin rengi değişmeye başlamış. Bir de kardeş gelince çocuklar ikinci plana düşmüş. Adam bunu görüyormuş ama sesini çıkartmıyormuş. Konu komşu, akrabalar da çocukların üstünün başının döküldüğünü, yüzlerinin sararıp solduğunu görüyorlarmış ama işte üvey anneyle de araları açılmasın diye seslerini çıkartmıyorlarmış. Ama işin gerisi de gerideymiş. Bir gün adam çocuklarına kahvaltıdan sonra demiş, hadi yavrularım sizinle ormana, oduna gidelim. Çocuklar sevinmişler tabii. Hem evden uzaklaşacaklar, üvey annelerinin baskısından, kızgınlığından, öfkesinden, çalıştırmasından kurtulacaklar. Hem de babalarıyla birlikte gün geçirecekler. Sevinçle hazırlanmışlar. Ayakkabılarını giymişler, kapının önüne çıkmışlar. Babası atı hazırlamış.
Bu ara üvey anne kocasının eline iki tane su kabağı vermiş. Al demiş, bunlar da yanında lazım olacak sana. Tabi adam onu ne için kullanacağını biliyor. Karısı daha önce söylemiş. Çocuklar ata bindirmiş. Kendi atın yularından çekmiş. Yürümeye başlamışlar. Masal bu ya. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmişler. 6 ay bir yüz gitmişler. Bir de bakmışlar ki bir arpa boyu yol gitmişler. Gele gele ormanın derinliklerinde bir çam ağacının dibine gelmişler. Baba çocukları çam ağacının dibinde attan indirmiş. İçinde yiyecek olan azıklarını da vermiş. Demiş yavrularım siz burada biraz oturun. Beni bekleyin. Ben demiş şu aşağıdaki ağaçların olduğu yerden odun keseyim. İşim bitince gelir sizi alırım. Çocuklar tamam demişler. Oturmuşlar çam ağacının dibine. Babası da atı almış, aşağı doğru inmiş. Çocuklar babalarının arkasından baka kalmışlar böyle. Az sonra aşağıdan tak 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 diye sesler gelmeye başlayınca çocuklar demiş ki babam odun yapıyor. Baltayla odun kesiyor. Babalarını görmeseler de o ses onların içini rahatlatıyor. Ve 1 saat, 2 saat, 3 saat aşağıdan böyle ta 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 sesler geliyor. Ama adam ortada yok. Çocukların karnı acıkmış. Azıklarını açmışlar. Karınlarını doyurmuşlar. Biraz daha oturmuşlar, beklemişler. Aşağıdan sesler geliyor. Baba yok. Saat geçiyor. Akşam yaklaşıyor. Gün batımına doğru ilerliyorlar. En sonunda küçük kardeşi ağlamaya başlayınca ağabey demiş, kalk kardeşim hadi babamızın yanına gidelim. Belki işi bitmeye yakındır. O buraya gelmesin. Biz yanına gidelim, birlikte gideriz. İnmişler yavaş yavaş aşağı doğru. Ama ormanda yürümeye de alışık değiller ki ayakları kayıyormuş, çalıya çırpıya takılıyormuş. Güç bela sesin geldiği yere kadar yürümüşler. Ama sesin geldiği yerde bir de bakmışlar ki Birdenbire içlerine bir korku, ürperti girmiş. Hikayenin tam burasında annem susardı. Tamam derdi. Bu akşamlık bu kadar. Heyecanlı yerinde, en heyecanlı yerinde. Anlat anne. Yok. Şimdi uyku zamanı. Yatacaksın, kalkacaksın. Yarın akşam devam ederiz. Ben biliyorum, merak ettirme ne olacak diye. O gün akşamı ben zor ederdim. Düşünürdüm çocuklara ne oldu? Babası nerede? Ormanda ne yapacaklar? Ertesi akşam annem nerede kalmıştık diye sorar. Ben ona hatırlatırdım. Çocuklar babalarının yanına gelmişlerdi. Ah tamam der annem. Babaları yok. Bakmışlar. Çam ağacının dalında iki tane su kabı birbirine rüzgardan çarptıkça tak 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 ses çıkarıyor. Çocuklar anlamışlar ki babası kendilerini azdırdı. Yani kaybetti. Ormanda bıraktı. Terk etti ormanı. Oturmuşlar ağacın dibine, başlamışlar ağlamaya. Bir yandan ağlıyor, bir yandan da tak tak tabacık, bizi azdıran babacık. Tak tak tabacık, bizi azdıran babacık deyip ağlıyorlarmış. Ağlaya ağlaya yorgun düşüp o ağacın altında birbirine sokulup uyuyakalmışlar. Bu arada adam eve gelmiş ama gelirken de o kadar üzüntülü, o kadar çok canı sıkılıyormuş ki. Canı istemiyormuş tabii ki çocuklarını ormanda bırakmayı, onları terk etmeyi hiçbir zaman istememiş. Ama işte ikinci karısının baskısı, evde huzursuzluk yaratması, çocukları istememesi adamı mecbur bırakmış. Kadın adamın yanında çocukların olmadığını görünce çok sevinmiş. Hemen gelmiş, sarılmış. Demiş iyi ettin. Bundan sonra evde daha çok huzur olur. Çocuklar için de üzülme, onları orada birileri bulur, evine götürür, bakar, besler. Bir şey olmaz, canını sıkma demiş. Hem demiş bizim çocuklarımız bize yeter. Karnını göstermiş, ikinci çocuğa hamile olduğunu tekrar ima etmiş. Adam hiç sesini çıkarmamış, içeriye girmiş. O akşam yemek bile yememiş. Yatmışlar. Gece adamın gözüne uyku girmemiş. Hep çocuklarını düşünmüş. Ne yaptılar diye. Kurda kuşa yem mi oldular?
Gözüne uyku girmemiş. O üzüntü içerisinde şöyle birkaç dakikalığına dalınca rüyasında vefat eden ilk karısını görmüş. Çocukların annesini görmüş. Kadın diyormuş ki ona, sen ne yaptın? Niye çocuklarımızı terk ettin? Hani bana söz vermiştin, onlara bakacaktın. Hani onların tırnağına taş değse sen daha çok üzülür ağlardın. Niye bıraktın onları demiş. Tabi adam yataktan öyle bir fırlamış, öyle bir üzüntü ve ter içinde fırlamış ki. Hemen yaptığından pişman olmuş ve sabah daha tan yeri ağarırken atına atladığı gibi son hızla ormana doğru sürmüş. Doğru çocuklarının yanına. Nasıl gittiğini bilmeden. Çocuklarını bıraktığı yere geldiğinde bakmış çocuklar yok. İçini büyük bir korku sarmış. Çocuklarım acaba demiş, yaban hayvanlarımı götürdü, parçaladılar mı? Başlamış ağlamaya. Ama bir yandan da arıyormuş. Bu ara aşağıdaki o tak tak seslerini de duyunca o yöne doğru gitmiş ve görmüş ki çocukları o ağacın altında birbirlerine sarılıp uyuyorlar. İçine bir sevinç kaplamış, mutluluk kaplamış. Koşarak gitmiş, çocuklarına sarılmış, kaldırmış, öpmüş, başlarını saçlarını okşamış. Özür dilemiş çocuklarına, kusura bakmayın demiş. Ben yanlış yaptım demiş. Ben demiş annenize de söz verdim sizi bırakmayacağımı ama mecbur kaldım, beni affedin demiş. Tabii çocuklar babalarının durumunu biliyorlarmış, söylediklerinden anlamışlar, onu affetmişler. Ve birlikte yine babası ata bindirmiş, eve getirmiş. Karısı sabahleyin kocasını evde görmeyince, atında olmadığını fark edince anlamış ki adam çocuklarını getirmeye gitti. Döndüklerinde de hiç sesini çıkarmamış. Ve Şunu da çok iyi biliyormuş. Yani çocuklarını bir daha bırak dese herhalde kocası kendisini bırakacakmış. Çünkü adamdaki o kararlılığı fark etmiş. Ondan sonra çocuklara pek eziyet etmemiş. Kendi çocuğu gibi davranmamış ama yine de eskiden olduğu gibi çalıştırıp, oraya buraya koşturup, onları şikayet edip babalarından koparmaya çalışmamış. Ve babası da yaptığı hatanın farkına varıp o vicdan azabıyla yıllarca yaşamış, çocukları kendini affetmiş ama o kendi kendini hiç affetmemiş. Bu yüzden de her zaman için çocuklarının üzerine titremiş, onların iyi bir insan, iyi bir evlat olarak yetişmesi için hep çaba harcamış.